Kur'an-ı Kerim bize sekinet veren bir kitaptır. Huzur getiren, sükunet getiren, mutluluk getiren, yani okuduğumuza bizi pişman etmeyen bir kitaptır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman gönlümüze sekinetin inmesi lazım. Elhamdülillah, iyi ki Rabbimin kitabını okudum. Elhamdülillah, iyi ki bu meclise geldim. Elhamdülillah, iyi ki Kur'an'la meşgulüm diyebilmemiz lazım. Bakın Allah Resulü ne diyor? Bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde bir araya gelse, Allah'ın kitabını tilavet etseler, sonra da onu kendi aralarında ders yapsalar, Allah'ın ayetlerini anlama çabası ortaya koysalar, şimdi dinleyin ödülleri. İlla nezelet aleyhimus sekine. Kesinlikle oraya sükunet iner. Sükunet ne biliyor musunuz? Gönül dinginliği, rahmet, böyle pişmanlık duymayacak şekilde gönlün huzur ve mutmainlik kazanması. Sekinet bu. Oraya sekinet iner. Ama bir derse gittiniz, tefsir dersi. Kalbinize sükunet gelmiyor. Abi o Kur'an okumasında bir problem var. Ya hoca ihlasla okumuyor, ya kardeşler ihlasla derse gelmiyor, ya Allah'ın kitabına düzgün yaklaşmıyorlar. Bir anormallik var yani. Kur'an okunan yere sekinet gelir. Sekinet gelmiyorsa o Kur'an okuyuşunda bir problem vardır. Devam ediyor Peygamberimiz, diyor ki ve gâşiyethumur rahme. O meclisi rahmet kuşatır. Yani oraya gelenler Allah'ın rahmetine müstahak insanlar haline gelirler. Devam ediyor ve haffethumul melaike. Melekler ta göğe kadar belki halka yapar, onları kuşatırlar. Meleklerin geldiği yere şeytan gelir mi? Ve son olarak ve zekerahumullahu fîmen indehu. Allah oraya gelenleri, sırf ayet öğrenmek için gelenleri kendi katındaki meleklere över. Gördünüz mü benim Ahmet kulumu, Mehmet kulumu? Evindeki sıcacık yatağını, kahvesini, hanımını, uykusunu bıraktı. Sırf Rabbimin ayetlerini öğreneyim diye o meclise geldi. Görüyor musunuz benim kulumu diye meleklerine övünçte bulunur. Över onlara. Subhanallah. Ya Allah'ın böyle ayetlerinin anlatıldığı meclislere geldiğinde Allah'ın gündemine, meleklerin gündemine çıkıyorsun Müslüman. Allah seni gündemine alıyor. Hani ayet-i kerimede diyordu ya, fezkuruni ezkurkum, beni zikredin. Yani beni anın, gündeminizi alın, ben de sizi gündemime alayım. Allah gündemine alıyor, meleklerin de gündemi oluyorsun. Çünkü meleklerine övüyor seni. Allah rızası için ya, böyle bir ödül varken Allah'ın kitabını öğrenmek için meclislere gelinmez mi abi? Böyle bir ödül için Kur'an-ı Kerim okumaya, araştırmaya, üzerinde tefekkür etmeye değmez mi? O nedenle hiçbir şey için olmasa bile Rabbim beni gündemine alsın diye insan Kur'an ayetlerini öğrenmek için meclislere gider.
Ama dediğim gibi ölçütü budur bakın. Bir meclis gerçekten Kuran meclisi mi? Yoksa Kur'an'mış meclisi mi? Bunu ayırt etmenin yolu oraya sükunetin, rahmetin inmesi, ihtilafların, problemlerin, hırgürlerin, tartışmaların o meclisten uzaklaşması ve o meclisten kalktıktan sonra elhamdülillah iyi ki geldim diyebilmek. Böyle dediğiniz meclislere devam edin. Böyle demediğiniz meclisler Kuran anlatıyoruz denilse bile uzak durun.